Merhaba güzel insanlar. Bugün dikkatinizi çok önemli bir proteine çekeceğim. Lactoferrin. Lactoferrin, insan salgılarında bulunan ve biyolojik işlevlere katılan çok önemli bir protein. altı yüz doksan bir amino asit dizisiyle hemoglobinden daha büyük bir protein. Anne sütünde özellikle salgılanır. Bunun dışında tükrü bezinde, gözyaşında ve diğer mukozal salgılarda da bulunabilen bir protein. Bu proteinin çok önemli ve özel işlevleri var. Fakat yetersiz beslenme, kronik hastalıklar, sindirim ve bağışıklık sistemi sorunları ve yaşla birlikte bunun düzeyinin azalması bizim için bu proteinin yetersiz kalmasına neden olmaktadır. Laktoferrinin ana işlevlerinden biri de demir bağlama ve taşıma yeteneğidir. Laktoferrin demir emilimini artırır, hücrelere geçişini kolaylaştırır, böylece vücutta kullanımını sağlar. Demir birçok temel biyokimyasal süreç için gereklidir. Fakat serbest formda bulunması vücut yapılarımıza zarar verir. Laktoferrin serbest demirin oksidasyonunu önleyerek serbest radikallerin oluşmasına engel olur. Demir fazlalığında ise düzenleyici ve dengeleyici bir role sahiptir. Laktoferrinin demir metabolizmasındaki öneminden başka bağışıklık sisteminde de çok önemli fonksiyonları bulunmaktadır. Bunları daha sonra ele alacağız. Sağlıcakla kalın, önce hasta olmayın.